Hades, söylediğin şehre geldim. Şimdi hangi yere saldırmam gerekiyor? Nereye istila edeyim? Söyle ve edeyim Hades. <laughs>
Aferin yılan kız, aferin. İşini çok güzel yapıyorsun. Uzay diye bir eleman var orada. Ona saldırman gerekiyor. Eğer Selena falan çıkarsa karşına onları da öldürebilirsin. Gözünü bile kırpmadan hem de.
Tamam Hades, tamam. Sen hiç merak etme. Hepsinin işini bitireceğim.
beş tane ekmek aldım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi eve gidelim bakalım ya. Of, çok güzel bir kahvaltı yapmak istiyorum. Bu da kim ya böyle? Hey yılan kız, bana silahımı çıkarttırma bak. Çıkartırsam çok kötü olur. Harbi işini bitiririm senin ama.
Ha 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 ha. Ben Hades'in özel askeriyim. Bana mermi, ok, hiçbir şey işlemiyor. <laughs>
Ne arkadaşlar, mermi ve ok hiçbir şey istemiyormuş buna. E ben bunu nasıl yeneceğim? Of Uzay Bey ailesi ya. Şu anda kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni güçlendirin. Abi biz bunu yeneriz ya. Ben kendime güveniyorum ama biraz da korkuyorum. <laughs> Korkmuyorum da değil arkadaşlar ama dur bakalım. Allah'ım görüyor, hemen görüyor bizi, hemen geliyor ya.
Gel buraya Uzay. Kaçma. Seni yakalarsam çok fena yapacağım. Ha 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 ha.
Ulan ne kadar korkutucusun ya. Sesin bile çok korkutucu. Of neyse. Evimin de tam önünde. Koş arkadaşlar. Koşuyoruz arkadaşlar. Gördü mü beni? Görmedi galiba. Geliyor mu? Vallahi geliyor arkadaşlar. Bak kapım da açık. Hemen eve girmem gerekiyor. Çaktırmadan koş koş arkadaşlar. Hayır. Lan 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 lan. İşte bu.
Anca kaçarsın. Gelsene kapışalım. Ha ha ha. Seni öldüreceğim. Benden kaçamayacaksın Uzay. Seni öldüreceğim. Ha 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 ha.
Ulan var ya, bekle sen bekle. Ben şimdi evime gideceğim. Özel zırhımı ve kılıcımı giyeceğim. Seninle kapışacağım. Bekle ulan sen bekle. <laughs> Senin işini bitireceğim.
Bana hiçbir şey işlemiyor Uzay. Hala bunu anlayamadın. Ya bu şehri terk edersin ya da ölürsün. Başka hiçbir çözümün yok. Şansın da yok.
Ulan bekle sen bekle. Bekle arkadaşlar. Biz bunu yeneriz. Uzay Bey ailesi. Ben size güveniyorum. Bir bence bunu yeneriz. Şu aldığım ekmekleri de şu dolaba bırakayım arkadaşlar. Biz bunları yeneriz arkadaşlar. Hemen şöyle üste çıkalım. Büyük dedemizin bize vermiş olduğu, ondan bize kalan özel zırhımız ve kılıcımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ve zırhlarımız da bu şekilde. Hemen zırhlarımızı giyelim. Ender Dragon'un kılıcı ve zırhı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ender Dragon'un zırhındayız şu anda. Kılıcımız da mosmor, böyle efsane bir şey arkadaşlar. Elmas kılıcın tam tamına yirmi kat daha güçlüsü. Gerçekten çok güçlü. Hemen gideceğiz ve yılan kızın işini bitireceğiz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum gerçekten. Hemen şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi yılan kız orada arkadaşlar. Ne yapacağım ya? Of!
Hala camın arkasından beni izliyorsun. Benim yirmi tane gözüm var. <laughs> Her şeyi görüyorum. Yaptığın her şeyi görüyorum.
Ulan gel lan buraya. Lan gel lan buraya. Oh! İşte bu. Arkadaşlar zehirledik onu. O kafayı yedi. Gördüğünüz gibi hem yavaşladı hem şey yaptı. Sana söylemiştim.
Ulan var ya, gel lan buraya. Aa, zehirledin lan beni.
<laughs> Bana bir şey yapamazsın. Sana söylemiştim. Git demiştim ama gitmedin. O yüzden seni öldürdüm yılan kız.
Uzay. Ben neredeyim? Etrafa baksana.
O ses nereden geldi lan? Arkadaşlar bir ses geldi. Allah Allah. Nereden geldi o ses?
Yukarıya bak Uzay.
Bu ne lan öyle? Sen de kimsin lan?
Ben az önce öldürdüğün yılan kızın kardeşiyim. Ayvayı yedin Uzay. Harbiden ayvayı yedin. Seni kimse kurtaramayacak. Ha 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 ha.
Ulan sen kimi tehdit ediyorsun? İnsene aşağı. Sana da gününü göstereyim. Hadi gel bakalım. İşte öyle anca kaçarsın. <laughs> Arkadaşlar Ender Dragon zırhı ve kılıcı dedik. Gördüğünüz gibi korktu bizden ya. O ne böyle, böcek var lan burada. Ah arkadaşlar böcek saldırıyor. Lan böcek. Kaç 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 kaç. Bu ne böyle lan? Oha böceğe bak.
Sana böcek saldırmıyor. Ben böceğe dönüşebiliyorum. Her şeye dönüşebiliyorum Uzay. Sana söylemiştim. Harbiden ayvayı fena yedin. <laughs> Evden bile çıkamayacaksın. Gerekirse açlıktan öldüreceğim seni. Ama kaçacaksın galiba ha? Gel bakalım buraya. Bana doğru geliyorsun demek. Gel bakalım. Gel bakalım buraya.
Kapıyı kapat. Lan kapıyı kapatamadım. Hayır hayır hayır, olamaz olamaz. Huu, uçuyoruz. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ender Dragon zırhı uçuruyor bize. Aaaa! Woo! Şimdi ne yapacaksın bakalım böcek?
İşte bu planımda yoktu ama ben de büyüyebiliyorum. Bekle şimdi. Evrim geçirme zamanı.
Uaa, işte bu. Dev gibi bir böcek oldum. Az önce benimle dalga geçiyordun.
Oha arkadaşlar bahçemize saldırdı. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Arkadaşlar bu ne böyle? Oha gördünüz mü lan, kocaman böcek saldırıyor. Lan minicik böcek nasıl büyüdü bu kadar? Oha! Arkadaşlar bahçemize girdi. O kadar büyük ki. Kolu ve bacağı. Lan ne kadar büyüdü bu böyle. Ben bunu nasıl yeneceğim arkadaşlar? Allah bilmiyorum Uzay Bey ailesi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama bir şeyler yapacağım. Dur bakalım. Arkasından saldıralım. Aha yavrusu da orada. Ulan var ya. Gelin lan buraya. Gelin lan. Gel lan buraya. Lan vurulmuyor bile. O çok büyük, çok güçlü. Vallahi çok güçlü. Uçum, uçuyorum.
İnsene lan aşağı. Ben böceğim diye benimle dalga mı geçiyorsun? Hadi in bakalım aşağı. İnsan adam akıllı kapışalım şöyle. Hadi bakalım gel buraya.
Ulan ben salak mıyım? Kocaman böceksin, aşağı niye ineyim lan? Bekle sen bekle. Kılıç darbelerimle seni indireceğim. Hop. Hadi uçarak saldırıyoruz ama işte bu, zehirledik. Bunu zehirliye zehirliye öldüreceğiz.
Söylediğin şeyleri duyabiliyorum. Ben zehire dayanıklıyım. <laughs> Haha, canımın gittiğine bakma. Seni yine öldüreceğim. Gördüğün gibi zehir gitti. Zehire çok dayanıklı bir yaratığım.
Lan gel lan buraya. Hala konuşuyorsun lan, böcek misin nesin? Gel buraya. Hadi vur vur Uzay Bey ailesi. Hadi vuruyoruz vuruyoruz. Hadi işte bu, hadi. Ah. Arkadaşlar sonunda öldürdüm, görmüş olduğunuz gibi. Yatıyor şu an yerde. Bir saattir bunun için uğraşıyorum ya. Sonunda öldü arkadaşlar. Yavrusu da öldü, bu da öldü. Arkadaşlar bunları öldürdüm ya. Şimdi minik minik parçalara ayırdı dev gibi böcek. Şuna baksanıza. Oha bu ne? Arkadaşlar olamaz olamaz olamaz, bir dakika. Olamaz. Saldırıyorlar bana. Vallahi öleceğim. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Bu nasıl böyle böcek sürüsü? Gidin lan. Gidin. Abi lanet olsun arkadaşlar. Çok güçlüler. Ama benim kılıcım da çok güçlü. Benim kılıcım da çok güçlü. İşte bu, çok güçlü vurdum. Alan hasarı vurdum. Lan zırhım kırılacak. Ender zırh kırılacak ama dayanacağım. Pes etmek yok arkadaşlar. Az kaldı hadi. Gel buraya sen de gel. İşte bu. Bunun da işini bitirdim. Lan başka numaram var mı ya? Yapmadığı şey kalmadı. Daha böcek var mı? Aa, biraz daha varmış böcek. Gelin lan buraya. Minik böcekler sizi. Bunlar bayağı güçsüz ama çok fazla. Baksanıza nasıl vuruyorlar bana arkadaşlar. Gelin bakalım. Hadi çok az kaldı. Böcek saldırısı. Ulan Hades, bana bugün yapmadığın kötülük kalmadı ya. Of nasıl bir adamsın. Aha. Hades. İşte buradasın.
Sana söylemiştim Uzay. Beni yenemeyeceksin. Asla ama asla beni yenemeyeceksin Uzay.
Ulan Hades, seni var ya öyle bir yeneceğim ki bir daha bu şehre asla gelmeyeceksin.
Gel bakalım da gör gününü.
Lan nasıl saldırıyor ya bir de. Gelmiş bunu nasıl saldırıyor? Git lan. İşte bu. Seni böyle öldürürüm Hades. Sana söylemiştim.
Aa, ne oluyor lan? Hayır, olamaz. <laughs> Benim ölümsüz olduğumu bilmiyorsun galiba. Aa.
Bu ne lan böyle? Yine doğdu bu. Allah Allah. Gel lan buraya. Sen nasıl bir yaratıksın? Gel buraya Hades. Hades. Öl lan öl. Öl lan öl. İşte bu. Yine öldürdüm. Arkadaşlar ruhu çıkıyor ama ölmüyor gördüğünüz gibi.
Ben ölümsüzüm Uzay. Daha yeni mi anlayacaksın? <laughs> Ölmüyorum diyorum sana. Bu oyunun artık burada sonuna geleceğim. Ve seni öldüreceğim Uzay. Bu kadar da artık. Bütün şovlarımı yaptım ama yemedin. Bu sefer en iyi şovumla seninle birlikteyim gördüğün gibi.
Arkadaşlar dev gibi oldu ama asla korkmayacağım. Sabahtan beri bana yapmadığı kötülük ve sabahtan beri bana yapmadığı şov kalmadı. O yüzden hiç korkmayacağım arkadaşlar boyuna aldanıp. Hadi bakalım Uzay Bey ailesi. Sizlere de güveniyorum. Oha. Bayağı güçlü bu. Bu çok güçlü. Lan oğlum dev gibi lan bu. Hadi öl lan öl. Vallahi bu sefer ölmüyor. Harbiden bu sefer ölmüyor arkadaşlar. Ama Elder Dragon'un kılıcı gerçekten çok güçlü. Bunu da öldüreceğim arkadaşlar. Hadi lan. Öl artık. Öl. Harbiden çok güçlüymüş. Hadi bakalım, çok az canı kaldı. Gel lan buraya.
Hala öğrenemeyeceksin. Beni asla öldüremezsin. <laughs> Zırhın kırılmak üzere.
Zırhım kırılmak üzere. Bakayım. Harbi yarısına geliyor ya. Of neyse gel buraya. Lan. Hadi öl artık. Öl lan öl lan öl. Nasıl bir adamsın sen lan? Ah! Aa, arkadaşlar Hades'i görmüş olduğunuz gibi sonunda öldürmeyi ve durdurmayı başardık. Ama gerçekten bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Ay. Evimize gidelim hemen, şu kostümlerimizi koyalım. Ya zırhı da bayağı hasar verdirdik ama arkadaşlar Hades'in işini bitirdik. Gece olmuş şöyle. Gece oluyor. Hemen gidelim şöyle televizyonumuzu açalım. Siz de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ve ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.